Valilikten sağa dönüyoruz. Sağa daralıp daha sonra orta şeridi yakalayacağız arkadaşlar. Yeni güzergahtaki en büyük espri, iki tane ışığı geçtikten sonra köprüden U atıp geri dönüyoruz aynı yolda. Buranın yol hızı 60. 3. vitesi geçmenize gerek yok. Kavşaklara gelirken ayağınızı ve yaya geçitlere gelirken gazdan çekin, bir yavaşlayın. Daha sonra tekrar devam edebilirsiniz. Sürekli orta şeritten gideceğiz. Sollama yapacak olursak yolda kesik çizgiyle sinyal verip aynadan arka şeridi kontrol etmeniz gerekiyor. Birinci ışık burası. Birinci ışıktan düz gidiyoruz.
Çekiyorum hocam.
İkinci ışığa gelirken arkadaşlar, eğer orta şeritteyseniz sinyal verin, sol şeride geçin. Toplamda burada 3 tane ışık var geçmemiz gereken. Birincisi hemen önümüzdeki, ikincisi göbeğin içinde, üçüncüsü de kaldırımın kenarında karşıdaki olan, yeşil yanıyor şu an karşıda. Üçüncü ışığımız da o. O ışıktan sola doğru döneceğiz ve SGK'ya doğru dümdüz ilerleyeceğiz. Eğer sol şeritteyseniz orta şeride, orta şeritten girdiyseniz de yolun en sağ şeridine duruş yapın. Şu an ben sol şeritte olduğu için sağdaki araçlardan dolayı dönüşte ortada kendime yer alacağım. Sağdaki araç mesela şu an gördüğünüz üzere en sağa duracağı için ortadan giderseniz en sağa doğru ne yapacağız? Şerit alacağız. Eğer soldan gelirseniz kendinize ortadan şerit alacaksınız. Sürekli orta şeritten gidiyorsunuz. Eğer sağda olursanız sinyal vererek orta şeride her zaman geçiş yapın.
SKSK'nın önünde arkadaşlar yaya geçidi var. Yaya geçidinde sol sinyalinizi verin. Daha sonra sol şeride geçiş yapın. Sağda 60 son levhası var hız sınırı. Oraya kadar sola geçmiş olun. Dönüş yapacağımızda hızınızı arkadaşlar dönüşe kadar koruyun ve vitesinizi 1'e düşün. Levha bize burada dur diyor. Eğer sağdan gelen varsa durabilirsiniz. Karşıya düzeldim. Daha sonra geniş bir şekilde döndük. Yine orta şeritten aynı geldiğim yolun tersinden dönüş yapıyorum. Işıklara yaklaşırken sağ şeride yanaşın burada. Karşıya düz gideceğiz. Biraz önce burada 3 tane ışık geçmiştik. Şimdi tek ışıkta arkadaşlar direkt karşıya. Direkt orta şeride aldım yine. İkinci ışığa tekrar geldik. Buradan sonra direkt arkadaşlar yine devam ediyoruz. Valilik göbeğinden sola yukarıya Abdullah Tayyar rampa kalkışa doğru dönüş yapacağız.
Sol sinyalimizi burada veriyoruz. Adanın içinde gelen varsa yol onların arkadaşlar. Yol vermeniz gerekiyor. Gelen kalmadığında yolun içinde devam ediyorum. Sağdan gelen valilik yolunu kontrol ettim. Rampa kalkışa doğru devam ediyorum.